Koyarız oraya, orada bekler.
Edremit Lisesi kitabından bahsetti.
Edremit Lisesi ile efendim alakalı bir çalışma vardır diye.
Sinan Kahyaoğlu Bey, Edremit Lisesi kitabı çıkaralım diyor.
Bir tane var bir, bir, bir hocamız efendim Edremit'te Eğitim Kurumları diye bir çalışma yapmış. Bu bilgilerimi onun kitabından temin ettim. Onlara söylüyorum size. Şimdi bu, bu böyle bir şey yapabiliriz. Onun arkasında buyurun.
Bu bir katkı sunabilir miyim? Bu Edremit Lisesi kitabını sağlamak için belediyenin kültür hizmetlerinden faydalanılabilir.
Eyvallah. Onlar yayınlar. Onlar yayınlar.
Evet.
Bir de başka arkadaşlar bugün hepimiz efendim en gencimiz kırk, elli, altmış, yetmiş ve de başka bir şekilde ben bakıyorum burada Edremit'in sosyoekonomik yapı efendim yapısını etkileyen insanlarız burada. Ticaretini etkileyen insanlarız. Edremit Belediye Başkanı da bizim içimizden çıkmıştır. Edremit'in siyasetini de etkileyeniz. Biz arkadaşlar Edremit Lisesi mezunlarıyız. Eğer biz Edremit'in sosyo efendim ekonomik yapısını, ekonomisini bizler efendim yönlendiren kişiler olarak kalkıp da sponsor nerede bulacak dersek ayıp olur. Billahi ayıp olur. Belirteyim yani. Bunu kendi aramızda halledeceğiz. Bunu kendi aramızda halledeceğiz. Yani biz efendim öğrenci bilmem ne derneği değiliz gidip de sağdan soldan bana şunu verir misin diyeceğiz. Biz vereceğiz. İki, biz efendim Edremit olaraktan genel efendim kültür merkezlerine uzak bulunan bir ilçeyiz. Bakmayın burası turistik efendim merkez. Şimdi yaz geldiği zaman buraya koşuyor geliyor efendim. E, profesörü geliyor, bilmem efendim sanatçısı geliyor falan. Zaman zaman onlarla da oturuyoruz efendim, konuşuyoruz. Bakıyoruz. Bazen ben rahatsız oluyorum. Buraya gelen efendim bir sanatçı diyor ki ya da başka birisi ya burası diyor eksik, şurası diyor ben şunu düzelteyim diyor. Hemen diyorum dur kardeşim ya nereye düzeltiyorsun sen? Gelip burayı kendine göre şekillendirmeye kalkma. Buradaki yapıyı gör, buradaki yapının mantığına ermeye çalış. Buradan memnun oldun oldun, olmazsan başka yere gidersin ama biz bir yere gidemeyiz. Biz buradayız. Biz bu şekilde efendim burada yaşıyoruz. Biz bu şekilde burayı oluşturduk diyoruz arkadaşlar. Merkezden, genel merkez ve efendim o kültür merkezlerinden uzak olduğumuzdan dolayı bizim efendim bu bölgede çıkardığımız değerler kültür merkezlerine maalesef ulaşamamıştır. Örnek veriyorum size bir tane. Örnek veriyorum bir tane. Hasan Bey bizim okulumuz mezunu. Bizim için değer. Şu anda efendim Türkiye kültür tarihinde sosyal demokrasi tarihini tek kitaba alan kişi Hasan Bey'dir. Kim biliyor?
Öyle.
Ankara'da biliniyor.
Camia biliyor.
Bahçeşehir Üniversitesi de biliyor.
Camia biliyor.
Bütün üniversiteler biliyor.
Ha. Biz biliyoruz mu?
Hayır.
Bilmiyoruz.
Evet, evet.
Biz bilmiyoruz. Arkadaşlar, sözümüz efendim bakın, yapacağımız işler şudur.
Ben biliyorum. Sattı bana kitabını.
Kendi içimizden çıkmış efendim bu değerleri mümkün olduğu müddetçe efendim derneğimizin bir tane kütüphane oluşturup şurada bir kitaplık, bu kitaplıkta bulundurmamız lazım. Edremit'le alakalı ilgili yazılan bütün efendim kitapları bulmamız lazım. Bu işi belediye de yapması lazım. Onu da söyleyeyim. Ha yıllardan beri belediyeye bakıyorum ben. Tuncay Kılıç da bizim okulumuz mezunudur. İki dönem belediye başkanlığı yapmıştır. Edremit kültürüyle alakalı çalışmalar yaptı. Teşekkür ederiz. Efendim Kamil, e, Kamil Saka bizim mezunumuzdu. O da çalışmalar yaptı, yayınlandı. Ha ben daha fazla efendim kitap yayınlanmasını arzu ederdim yani. Olmadı, e, bir miktar yapıldı. O da güzel, teşekkür ederiz. Hasan Bey başladı, Hasan Başkan başladı. Bakalım Hasan Başkan ne yapacak? Neler yayınlayacak, neler çıkaracak ortaya beş yılın sonunda? Yani göreceğiz. İsterim daha böyle Edremit kültürü ve tarihiyle alakalı şeyler çıksın. Yani bundan dolayı kent konseyine bizden mutlaka birisi gitmesi lazım. İki, kent konseyi mümkünse başkanlığını bizden giden kişi alması lazım. Dün beni birisi çağırdı, bir görüşmek istiyor dedi. Gittik görüştük. Kent konseyi efendim başkan adaylarından birisi. Şöyleydi böyleydi, anlattı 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 bana.
Evet, tahmin ettim. Tahmin ettim.
Dinledim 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 dinledim. Biraz da sözler beni rahatsız etti beni yani. E dedim ne zaman geldiniz siz? Üç buçuk yıl oldu. E dedim pes. Siz dedim üç buçuk yılda geldiniz Edremit'i şekillendirmeye kalkıyorsunuz. Ya önce bir Edremit'i tanıyın be kardeşim ya. Dolayısıyla bakın ötelemiyorum. İyi niyetli arkadaşlarıma mutlaka kapımız açık. Ama bizim buradaki bir dengemiz vardır. Bu dengeyi mutlaka gelen arkadaşların da bilmesi lazım. Efendim öğrenmesi lazım. Mutlaka öğrendiği zaman da mutlu olacaktır. Biz Edremitliyiz. Toprağımıza çok bağlıyız. Bir kötü huyumuz küseniz. Hemen birbirimize küseriz. O damarımızı bir söksek şerbet gibi adamız. Bu bölge insan olarak bu topraklardan vazgeçemeyiz. Geliriz burada. Birisi geldiği zaman da kucağımızı açarız. Kim olursa olsun. Sorgulamayız bile. Hoş geldin deriz. O gözümüzde bizim melektir. Şeytanlığını sonra öğreniriz.
Arkadaşlar, bence efendim yapılması gerekenler bunlar. Faruk Hocam'ın söylediği Edremit Kültür ve Sanat Derneği, bu yeni bir oluşumdur. Ha biz bu oluşumu efendim teşvik ederiz. Efendim bir şekilde Edremit mezunu e, dernekli de mezunlar olaraktan bu konuyu gündeme getiririz. Bu oluşumda biz öncülük yapabiliriz. Bu efendim oluşum oluştuktan sonra da oradaki efendim bahsedilen kurumları, alanları bir şekilde düzenletip oralarda efendim faaliyetlerine devam ederse biz e, dernek olarak da e, kendimize bir e, övünç efendim payesi çıkarabiliriz. Arkadaşlar, benim şimdilik efendim diyeceğim bunlar. E, hepiniz katıldığınız için teşekkür ederim. E, başka konuşmak isteyen efendim varsa buyurun, son sözleri veriyorum.
Son bir önerim olacak.
Buyurun.
Edremit Belediyesi Kent Konseyi'ne bu genel kurulda bir temsilci seçelim. Genel kurul tutanağı haline de getirelim.
Eyvallah.
O resmiyet kazansın, güç kazansın genel kuruldan çıktığı için oraya gitsin, bu derneği tes- e, temsil etsin, Edremit'i temsil etsin.
Eyvallah.
Ha başkan olursa da memnun olur.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben bu isim birbirine girmişim.
Yani.
Buyurun.
Tabii genel kuruldan çıkarsa yetki vermiş olacak.
Tabii yetki vererek gönderelim buradan.
Buyurun.
İstişarelerle olmasın yani.
Kent konseyine gitmek isteyen arkadaşımız.
Ben şey yapabilirim. Daha önce de Tahtacı Kültür Derneği adına temsilci olarak gitmiştim. Seve seve giderim.
Bir başka hocamı ben uygun gördüm de onun için sordum.
Uygun görülürse. Başka gitmek isteyenler varsa.
Siz olmanız lazım.
Ben arkadaşlar
Ben de Sinan hocamı teklif ediyorum.
Ben Sinan Hoca'nın öğretmen olarak üyesi değilim.
bir dakika ben söyleyeyim de. Şimdi ben şöyle bir şekilde.
Üye değilim, öğretmenim.
Benim görevim araştırmak, yazmak. Benim görevim toplumu bir yerlere götürmek değil. Biri toplumu içimizden çıkan birisi.